Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün C S bir beş oynayacağız. Ben eskiden bir altı oynardım, bir beşi bilmiyorum. Yanımda Süfyan var.
Merhaba arkadaşlar.
Namı değer raplerin. Ee, bu arkadaş eskiden internet kafe zamanlarında internet kafeyi kapatırmış. Sabaha kadar C S bir beş oynarmış arkadaşlarıyla. Yani onu yenebileceğimi düşünmüyorum. Açık ve net söyleyeyim. Ve başlayacağız arkadaşlar şimdi. İnşallah yeneriz Süfyan'ı ha. Ne diyorsunuz? Duvarın arkasından da vurma be.
Vurulur be.
Vur, vuruyor be.
Yo yo vururuz be.
Vurdu be.
<laughs> Vurdu be.
Öf iki. Ya ben zaten kıl oluyorum şu oyunu oynarken. Yenileceğimi de biliyorum ama insan bir kıl oluyor.
Arkadaşlar videoyu beş kere çektik.
Yalnız biz cidden bu videoyu beş altıncı çekişimiz yani. Seni arkadan avlarım öyle.
<laughs> Sen niye pustun lan oraya?
<laughs> Kanka ne yapayım, ölüyorum.
<laughs> Niye bir yere pustun lan? Oraya pusmuş.
Abi ben pusuyorum, senin geldiğini görüyorum ama gene öldüremiyorum ki. Ne lan bu? Ana.
Gördüm vallahi. Kolunu gördüm orada.
Lan bana.
<laughs> Her gelişinde gidişinde bir sıkacağım oraya. Şarjörüm bitti, sıkma. Allah! Oğlum <laughs> aklım gitti lan. <laughs> Gördüm seni orada. Ay ölmedi.
Öl be. Lan oğlum şey sıkıyorum, öl be. Nasıl ölmezsin amına koyayım? Sen tek atıyorsun, ben niye tek atamıyorum?
Topuma sıkıyorsun herhalde, anlamadım ki. Neredesin? Yine pustun bir yere. Kafanı gördüm vallahi. <laughs> Zıplanırım orada.
Zıpladım mı ben?
<laughs> Zıpladın.
Hiç hatırlamıyorum.
<laughs>
Oğlum beni düzgün bir yere ver. Gözünün yağını yediğim ya.
Allah Allah. yedi bir mi?
yedi bir amına koyayım. Bu ne ya?
Kaçta bitiyor?
Ne bileyim ben. yirmi beşte bitsin ya. Çok uzatmayalım şunu.
Yeni bölüme geçtiğimizde görmezse bir daha var ya. Ah! Vallahi bıçağı çektiydim de. Sana bir kelebek sallayacaktım da hadi bakalım.
Zaten onu sallamayacak olsam ben gene öldüydüm. Ebeni ya.
<laughs>
Abi ya. Bu kadar da olmaz amına koyayım. Zaten bizde var.
Şarjörüm bitti. Sen yine tek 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 atıyorsun oralarda. Allah! Allah! Allah!
Oğlum gene değdirdim bak ölmedin ha. Vallahi bak amına koyayım. Bunda nasıl ölmüyorsun? Sen şey mi alıyorsun? Yelek falan mı alıyorsun?
Yo. Sık bakalım bir. Allah.
Öldüm.
Bu sefer seri öldüm bu sefer. <laughs> Ben meydana çıkacaktım. Bak sen de ölmüyorsun.
Niye öyle? Daha demin ölüyordun.
Ne bileyim topuğuna geliyor herhalde. <laughs> Anlamadım ki. Kim kimi yerse orada.
Ben yedim.
<laughs> Afiyet olsun.
Duvar arkası. Sağ ol.
<laughs> Ay. Uc- ucundan kurtuldum diyecektim de. Ben sağa geçtim zannediyorum seni dürbün açıkken. <laughs> Sağda arıyorum amına. Adam bana soldan sıkıyor.
Sniper show mu yapalım?
Hadi yap bakalım hadi.
Yapamadım. elli altı.
Oğlum bomba nerede? Ha aldım.
Abi sen ne, nasıl tahmin ediyorsun gittiğim yerleri lan?
Oğlum ben senin bir bacağını kıçını bir yerini gördüm mü o iş geçiyor. Ay! <laughs> Cam bir. Oha.
Şok.
Ulan var ya. Yandan gelmiş lan.
Benim var ya bir şeyim kaçmış bu oyunda, ben onu fark edemedim. Ben... Aaaa!
<laughs> Dikkat bomba atıyorum. <laughs> Allah.
Uf! Ben gidip bomba <laughs> alıyorum.
Korktum. <laughs> Şşş. Ay alamadım. Aldım.
Adam full kafa ya.
Kafa da bunlar kanka. Yine yandan geliyor.
Ya ebenin ama amına koyayım gene kafa ya.
<laughs>
Oğlum hile falan yazmadın değil mi lan? Şşş.
Gel kontrol et kanka. Eskiden böyle derlerdi. Böyle kalkıp gelirlerdi şey hile yazdın diye. Kontrol ederlerdi.
Sen bu arada zaten hileyi kaldırırsın. Bir sal beni amına koyayım.
Arkanı dönmüş oralarda bir şeyler yapıyor.
Beni bir sal ya.
Sonra hile diyorsun.
Bir sal beni ya.
<laughs> Sonra hile diyorsun. Allah.
Ya nereden çıkacağım? Bana bir kıçını göster. Bak şarjörüm yok. Dur dur.
Kafana sıkacağım ya, sikeceğim amına koyayım.
<laughs> Kafama sıkacaksın anlamadım. Sikeceksin. Şşş.
Hı.
Şşş, geliyorsun ha.
Kanka geleceğim ya yavaş yavaş.
<laughs> Şşş, nereye geliyorsun?
Oğlum yönümü çözemedim ya. Yönümü çözemedim. Şu kapı amına koydum faresi düzgün çalış.
<laughs> Oğlum sana baktım ya amına koyayım. Özür dilerim. Allah.
Oğlum bak şş. Dur bir dur. Bir dakika dur.
Şunun yanına gelince oluyor değil mi? İttiriyor seni.
Ha o muymuş amına koyayım?
<laughs> Beni de ittiriyor.
<laughs> Tamam git dağıl. Dağılalım.
<laughs> Bekle bölgeme gidiyorum. Tamam gittim.
Kanka bir boynu bükülüyor, bir şey oluyor amına koyayım. Ne oluyor anlamadım. Sen neredesin?
Ben karşındayım.
Ha iyi.
Yani en son oradaydım, sen kaçtın. Allah.
kırk dört.
Ay alamadım. Aldım.
Boku çıktı oyunun ya. yirmi beşte biter bu oyun.
Kaç kaç on altım benim. Hadi bitsin bak. Yine bir yerde pusuyorsun sen. Sessizlik var ortada. Allah. Allah.
Kalkıp vursaydım var ya.
Ulan teröristler kazanıyor. Yazıklar olsun. Bombayı yanlış yere atmayaydım.
Amına koydum.
Ben seni görürdüm. <laughs>
Aha ben bomba alacağım. Alamadım.
Ölsene oğlum.
Canın kırk üç iyi götürmüşüm demek.
Gitti valla. Ben öleceğim zannettim. Bak gari. Bak gari yine bombayı yemedi.
Çok banko bir şey veriyoruz amına koyayım. Adam.
Nereye giden? Elime bomba gelme. <laughs>
Oğlum ben niye bomba almadım gene ya?
Gez geziniyorlar.
Alamadım. Kapı gibi senin.
Kapı mı?
İyi vuruyordum da hadi bakalım. Abi kafana kafana sıktım amına koyayım. Gene mi ölmezsin ya?
otuz bir canım. Seversin.
Cana bak amına koyayım. Can cenabet zaten.
Nereden sıkıyorsun lan? Ay, aklıma geldi. Yalnız benim dört kaldı ha.
Ne o?
Biteceğim.
Mesela mi?
Ha. Bir otuzumuz var.
Hayırsın. Yok kanka yok.
Ay.
Ah!
Yine nereden sıkıyorsun lan? Bana bir kıçını göstersene. Oy.
Of.
Headshot. Yanımda ne yapıyorsun lan?
Baktım nereye sıktığına. Sıkıyordu. <laughs> Ellemedim ben de dedim.
Hunharca sıkıyordun. Allah. Ne zaman geldin? Hadi farkı kapatıyorsun valla.
Göremedim.
Pompalım be.
Göremedim.
Benim iş kaldı.
Kulaklığın tekini takınca.
Nereye pustun lan? Allah. Burada mısın lan? Oğlum nereden sıkıyorsun? Aa oradaymış valla.
<laughs> Vallahi görmeden adam öldürdüm. <laughs> Çok heyecanlıyız. Eee, yok ebesinin ama.
<laughs>
Uf, bu oyunlarda çok stres oluyorum arkadaşlar. Kusura bakmayın bu yüzden.
Ulan var ya. Yine var ya. Ucuz kurtardın ha.
Aynen cana bak amına koyayım.
<laughs> Sniper'ı kafana yediydin valla. Lan. Ölümsüz müsün oğlum sen? Neredesin lan? Allah.
Ah!
Benim bir tane kalmış lan. Orada mısın? Öldüreyim mi? <laughs>
Kanka öldürsem bitiyor zaten.
Hadi yeni bölüme geçelim.
Oğlum nereden gördün de sıktın lan?
Oğlum orada siyahlık bir sen olabilirsin. Başka hiçbir şey olamaz. Bak gayrı.
Uf, arkadaşlar. Elleyeceğini biliyorduk zaten de hani bir, birkaç elde zaten kendi verdi.
Biz bir iki saat sonra yeniden geliyoruz arkadaşlar. Şimdi yeni bölüme geçerken de görmeyecek büyük ihtimalle.
Uf, ya bir lan problem oluyor, görmüyor oyun. İki saat uğraştık. Üçüncü oyun çekişimiz zaten bu arada.
Oyunlar eski olunca.
<laughs> Öyle bir sorunumuz var arkadaşlar. Gördüğünüz üzere arkadaş bıçakla geliyordum böyle.
Sıkmadan ben sana sıktım mı? <laughs>
Ah. Güzeldi. Ben çok sinir oldum. Yani sinir olduysam demek ki oyunu beğenmişim de sinir olmuşumdur. Oyunu skin'e takmıyor olup da bir sinir olmuşluk yok burada sonuçta.
Bum. Bomba yarak.
Aa, ölmedim.
Hadi yeni bölüme geçelim o zaman.
Hadi geçelim. Arkadaşlar yeni bölümde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.